Meşazınıza karşılık vermemişim. Ben size meşaz atmamışım. Doğru mu?
Evet.
Bekle. Bekle sana size at, az, beni takip ettiğiniz sonradan takip ettiğiniz bir hesap var ya.
Evet.
Heh, o hesaba ben meşaz attım. Sizden hiçbir meşaz gelmedi. Kanıtlayayım mı bunu sana? Göstereyim mi?
Bir saniye göstereyim.
Bekle bekle.
TikTok hesabı. TikTok'tan mı? Bakıyorum.
Siz atmışsınız. Sizde gözüküyor. Bende de bu şekilde gözüküyor. Anladın mı?
Ben atmışım değil mi? Ben göster istiyorsan bir daha gösterebilirim. Bir saniye.
Ya kardeşim beni diğer yayını bastık, bastırdıklarınızla karıştırmayın bak.
Gel aslanım gel gel. Tamam gel. Gel aslanım gel. Problem değil gel.
Çünkü oğlum silinmiş. L'si silinmiş. Kalem nerede?
Kalem yok. Kalem yok.
Neyse. BD yazıyor. Anladın sen. Sonunda L var.
Senin o bıyıklarını keseceğim bak. Senin o bıyıklarını <laughs> keseceğim. Gülme lan. Lan gülme. Biraz yapma bak.
Bak aslanım beni dinle.
Senin senin yönetmen olduğun yer sinirlendim bak.
Sen bu çocuğun saçıyla ne alay ettin?
Saçımda ne var? Ha?
Ciddi ol ciddi.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey söyleyeceğim sana.
Allah ya ben bunu vuracağım telefona bak. <laughs> Senin yaptığın.
Benim benim sevdiğim bir abimin
Senin artist olduğun yerde ben yönetmen olurum oğlum. Benim ayar Beni deli etme bak. Saçımla maçıma laf söyleme.
benim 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 herhangi bir abimin benim herhangi bir abimin sevdiği bir söz var onu söyleyeceğim.
Yemin ederim kırarım yumurtayı. Allah'ıma kırarım yumurtayı.
Senin gözlüğünü zikeyim ben.
Vizyonsuz bir abiymiş.
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz adam.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Söyle. Söyle. Lan manyağım oğlum manyağım. <laughs> Ne yapacağım? Manyağım lan.
Sen mi manyaksın?
Evet.
He?
Sen misin manyak ha? <laughs> Hadi.
Sizin geldiğiniz o yollarda benim ayak izlerim var. Ha. Siz yenisiniz buralarda farkındayım da.
Ben geceleri... Oğlum benim ismim Takoz Müslüm.
Oğlum biz üçüncü turdayız oğlum. Benim ayar etme.
Takoz Müslüm lan ben Takoz Müslüm.
Ama ben hakkımla geldim buralara.
Takoz. Sen abi
Ben hakkımla geldim oğlum. Ben kralına kadar yani ha ayıp ol.
Lan 10 santim kolum var lan 10 santim kolum var. Hayırdır?
Fazla söyledim fazla.
Göster. Göster hadi.
Yetmezse takviye de var.
Hadi.
Yet yetmezse takviye de var.
Hadi göster.
Problem yok.
Ver hadi. Hadi.
Yetmezse takviye de var.
Hadi.
Hadi kafes dövüşü.
Hadi. Bir dakika dur. Hadi.
Geri bas lan. Şş, oğlum geri bas geri. Kameraya yaklaşmayacaksın. Geri bas. Duydun mu?
Bak şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun?
Ben konuşurken geri bas. Konuşma lan.
Beni dinle lan beni dinle. <laughs> Amcık.
Konuşabilirsin.
Beni dinle. Oğlum beni dinlesene.
Konuşma lan.
Bir şey söyleyeceğim. Yan telefondan gelsem sana ayıcık atsam yumurta kıracağım mı kırmayacağım mı? Açıyoruz.
Delikanlı gibi.
Deniyoruz bak şimdi.
Delikanlı gibi. At.
Şimdi sana ayıcık
Delikanlı gibi
Ayıcık at lan.
şimdi sana
Ayıcık at lan.
ama delik.
şimdi sana ayıcık atıyorum.
Yumurta yıkılıyor. Getir lan yumurta.
Kafanda yumurta kıracağım.
Lale atarsam çiğ yumurta yiyeceğim mi yemeyeceğim mi?
Oğlum ecelin geliyor lan ecelin geliyor.
Bu şekilde
Farkında değil.
Dinlendiriyor beni ama bak atacağım ay ayı.
konuşursanız bak bu şekilde konuşursanız bir şey söyleyeyim. Bu şekilde konuşursanız küfür edeceğim. Küfür etmemi istiyor musunuz?
Tamam bak tam yumurta muhabbetini kapatıyoruz.
Tamam tamam. Tamam yumurta yumurta tamam.
Şimdilik koydum.
Yumurta değil. Sadece yumurta değil. Sadece yumurta değil. İnsan gibi konuşun, insan gibi konuşalım. Ben burada küfür etmek için almadım sizi yayına.
Tamam. Tamam hadi.
Atmadım sizi.
Tamam devam.
Bir dakika sus.
İnsan gibi konuşalım.
Hı hı.
Belli oldu.
Ama erkek erkeğe konuşalım. Şu peruğu çıkartsın.